Günaydınlar hanımlar ve beyler. Güzel bir bahar sabahından hepinize ilham vermeye kararlı olduğumuz bir gün. Sizlerle birlikte olmaktan dolayı Kastamonu Kadın Derneği adına çok mutluyuz. Hoş geldiniz, şerefler verdiniz efendim.
Sevgili hemşerilerim, birbirinden değerli misafirlerimiz, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinizi sevgi saygıyla selamlıyorum. Bizler Kastamonu Kadın Derneği olarak bir ev sahipliği değil, sanki kendi evimizde ağırlıyormuş gibi bugün sizleri burada ağırlamak istedik. Ben buradan baktığımda çok güzel bir atmosfer görüyorum. Hepinizi bu hafta sonunun sabahında dinleneceğiniz günlerde bizimle olmayı tercih ettiğiniz için, bugün bizimle birlikte olduğunuz için ayrıca her birinize çok çok teşekkür ediyorum. Bugün burada kadın olmayı, kadın olmanın zorlu süreçlerini Nazan Hocam'dan dinleyeceğiz. Pandeminin bizlere yaşattıklarını, aslında pandemiyi en çok derinden yaşayan kadınlar bizleriz. Evde kalmak zorunda kaldık, işte ailemizin daha farklı isteklerine cevap vermek zorunda kaldık ve inanılmaz sıkıntılar da yaşadık bunlarla ilgili. Bunları da çok değerli Serap Hocamızdan dinleyeceğiz. Ben her ikisine de bizim bu ricamızı kırmayıp bugün bizlerle olduğu için ayrıca teşekkür ediyorum. Kadın olmak nedir? Kadın olmak doğmadan önce pembe kıyafetlerle başlar kadın olmanın yolculuğu. Oturmasını kalkmasını bilmelisin. Terbiyeli olmalısın. Ev işlerine yardımcı olmalısın. Yemek yapmayı öğrenmelisin. Evini de temizleyebilmelisin. Sinirli ve yıkıcı olmamalı, yapıcı olmalısın. Saygılı olup alttan almalısın. Ha bu arada akademik olarak da başarılı olmalısın. Devam eder, büyüdükçe yeni roller eklenir kadının repertuarına. Büyüdükçe bu rollere alıştırırız kendimizi. Örneğin iyi bir eş olmak, iyi bir anne olmak, iyi bir gelin olmak, kocayı, çocuğu, evi ihmal etmemek, tutumlu olup para biriktirmek, bakımlı ve ilgili olup kocanın gözünü dışarıya baktırmamaktır kadınlık. Bir de mesleğinde daha iyi olmak şeklinde meyli mağlı cümlelerle ilerler gider. Bence kadın olmak kendinin farkına varmaktır. Çünkü kadın başkalarının istediği hayatın değil, kendi başardığı hayatın içerisindedir. Bu duygu ve düşüncelerle bizleri kırmayıp bugün bizlerle olduğunuz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Her kadın çocuk doğursun doğurmasın annedir, anne adayıdır. Hepinizin anneler gününü tek tek kutluyorum, teşekkür ediyorum.
Mardin Midyat ilçesindeydim. Ne çok şey değişmişti Mardin'de. Önce Sütçü olan soyadım Hüseyin'le evlenmemle kalmış oldu. Aileme duyduğum özlem, eşimin yanımda olması ve karnımdaki 6 aylık bebeğimizin doğumuna kısa süre kalması sebebiyle hafifliyor.
Biraz daha ses daha, şu anda şarkıya bile başlayabilirim ben burada. Gerçekten ekolu da geliyor sesim. Ah, şimdi oldu. Emine Hanım, çok teşekkür ediyorum. Onu kıramadım ve birazcık böyle bayram tatili diyelim. İstanbul dışındaydım. Hemen koşarak aranıza geldim. Sizlerle oluyor olmaktan bugün gerçekten çok keyifliyim. Çok kıymetli isimleri dinliyor olacağız. Ben de böyle anneanne tarafından Kastamonuluyum diyeceğim. Görmek nasip olmadı, inşallah Kastamonu'ya da gitmek nasip olur. Öyle söyleyeyim. Annem İstanbul doğumlu ama anneannem Kafkaslardan Kastamonu'ya gelmiş. Dediğim gibi sizlerle olmaktan bugün çok keyifliyim.
Toplumsal cinsiyet eşitsizliğiyle başa çıkmanın yolları nelerdir? Değerli arkadaşlar, önce toplumsal cinsiyet nedir? Bir iki cümleyle buna değinelim. Bildiğiniz gibi insanlar kadın ve erkek olarak yaratılırlar. Şimdi toplumsal cinsiyet kavramının içinde bir de cinsel yönelimler de girmiş olsa bile nüfusun yarısı erkekler, yarısı kadınlar. Şimdi doğuştan itibaren erkekler, biraz önce Emine arkadaşımızın da söylediği gibi öncelikle renklerle mavi ve pembe, mavi erkekler, pembe kadınlar diye hazırlık yapılır. Yani kadınlar yaratılıştan biyolojik yapıları, onlara yüklenen bazı görevler açısından hep erkeklere karşı ikinci sınıf gibi algılanırlar. Şimdi ben bir hukukçu arkadaşınızım. Hukuk kuralları yapılırken de bu bakış açısı, bu anlayış özellikle dünya kurulduğundan beri erkeklerin güçlü, akıllarıyla davranan ve karar verici olan, yönetenler olduğu bütün felsefi görüşlerin temelinde vardır. Kadınlar ise duygularıyla hareket eder, dolayısıyla karar verme yetileri daha zayıftır, onlar da yönetilen olmalıdır diye nitelendirilir.
15 Ocak 2020'de ilk aşı tasarlandı. Bakın yani günler içinde neredeyse tasarlandı. Faz çalışmaları vesaire 11 Aralık 2020'de BioNTech'in aşısı onay aldı biliyorsunuz mRNA. Toplam süre 11 ay. Daha önce bunun en erken süresi 4-5 yıl, hatta 10-15 yıl, hatta 40 yıl kadar süren aşılar var. Gerçekten bu çok etkileyici bir şeydi.
Ve şunu gördük aslında, gerçek küresel bir acil durum ve aslında yeterli kaynak ayırdığınız zaman son derece hızlı bir şekilde hastalıklara çare bulabiliyorsunuz. Yani bunu da öğrenmiş olduk hep birlikte. Tabii bunu biz 11 ayını gördük ama bu hikaye aslında çok eski. Mesela mRNA aşıları ne zaman acaba başladı diye baktığınız zaman bakın 1961'de tanımlanıyor mRNA ilk. Ardından yabancı mRNA'nın fare kasına enjekte edildiğinde protein eksprese edebileceği ve hücresel immüniteyi tetiklediği 1990'da gösterilmiş. Yani bilimsel başarılar böyle günler için ya da tesadüfle değil, iğneyle kuyu kazarak elde ediliyor aslında. Bunu da görmüş olduk. Bu ekibe baktığınız zaman da gene kadın mı erkek mi diye bakmıyorsunuz. Kadınlı erkekli emek veren, 30 yıl boyunca bu işten vazgeçmeyen şu insanlar, bakın bu Katalin Kariko, Macaristanlı bir bilim insanı, Amerika'ya göçüyor eşiyle birlikte ve bu mRNA'dan söz ettiği zaman hiç ciddiye almıyorlar bunu ve gerçekten aslında işini de kaybedecek gibi oluyor. Fakat o yıllar boyunca, o 30 yıl boyunca çalışmaya devam ediyor. Yani kadınlı erkekli gruplar yıllar boyu çalışarak ve gerçekten çok büyük bir başarıyla bu teknolojiyi geliştirip aşıyı 11 ayda kullanabilir hale getirdiler en azından SARS-CoV-2 için. Ama gene burada da bir işbirliği, öne çıkmama gayreti, uyum içinde çalışma görüyoruz bu durumda da. Peki acaba dünyada pandemiyi kimler en iyi yönetti diye bakıldığında, hani belli ölçütlere göre değerlendiriliyor bunlar. Kimler en iyi yönetmiş? Salgın eğrisini hızla baskılamada Yeni Zelanda. Şimdi pandeminin bitmesi demek aslında bütün dünyada bitmesi anlamına gelir. Çünkü biliyorsunuz Çin'de çıktı bu hastalık fakat bütün dünyaya yayılabildi. Şu an dünyada pandemi bitmiş değil. Pandeminin biteceğini de zaten ülkelerin karar vermesi pek mümkün değil. Sonuçta son derece küresel bir dünyada yaşıyoruz. Bunu ancak Dünya Sağlık Örgütü karar verebilir. Çünkü Dünya Sağlık Örgütü bütün durumu kontrol altında tutuyor. Yani mesela biz hani İstanbul'da pandemi bitti diyebilir miyiz? Türkiye'de öyle bir şey diyemeyiz gerçekten. Dünyada biterse bitecek. Çünkü son derece hızlı bir şekilde yayılabiliyor. Yeni varyantlar çıkıyor. Şu an dünyanın birçok yerinde halen son derece fazla sayıda insanı etkileyip ciddi sayıda ölüme neden oluyor. Dolayısıyla pandemi bitmiş değil. Ama ülkelerin sabrı bitti. Yöneticilerin ve ülkelerin sabrı bitti. İnsanlar da biraz bunaldılar. İnsanların bunalma hakkı var ama tabii ki devletlerin bunalma hakkı yok maalesef. Şu an bitmedi diyebiliriz. Türkiye'de biraz enfeksiyon oranları azaldı ama onu söyleyebilirim. Ama pandemi devam ediyor. Her an yeni varyantlarla yeniden karşı karşıya kalabiliriz. Şu andaki durum bu şekilde.
Belki biraz daha hafiflediği için önlemler, biz böyle sanki pandemi bitti, rahat rahat işte bir bayramda insanlar sevdikleriyle bir arada oldular. Yani 2 yıldır ilk defa bir araya geldik.
Plaketlerini takdim etmek üzere Kastamonu Kadın Derneği Yönetim Kurulu üyesi Sevim Öztürk hanımefendiyi de sahneye davet ediyorum. Ve Emine Hanım'a size...
Kastamonu Kadın Derneği olarak bizim geleneksel bir çalışmamız vardır. Bunu yönetimde bulunan arkadaşlarımız bilir. Nurgül Hocam yeni yönetim kurulu arkadaşı olduğumuz için biraz bir dedi ki bana niye plaket veriyorsunuz dedi. Dedim ki şöyle, biz dernek çalışmalarına bu çalışmayı 8 Ocak'tan bu yana yapmak için büyük mücadele ettik. Nurgül Hocam da sürekli bizimle bu çalışmayı gerçekleştirmek için bu çalışmanın içerisinde yer aldı. Ben gerçekten Kastamonu Kadın Derneği'nin sahiplendiği, projeye inandığı, güvendiği için kendisine teşekkür etmek istedim. O yüzden bugün onu da plaketle onurlandırmak istedim.
Günün anısına güzel bir fotoğraf. Efendim, Kastamonu Kadın Derneği bir önceki dönem yönetim kurulu üyesi Gözde Yüksel ben. Aynı zamanda İstanbul'da yayın yapan İstanbul Gazetesi haftalık olarak yayın yapan Kastamonu Gazetesi.
Bir de ben anons edeyim Gözdeciğim.
Evet, herhalde sunumcuların bir şeydir, kimse plaket takdim etmez ama bugün siz anons edeceksiniz.
Evet. Evet. Şimdi Gözde Hanım bizim bir önceki dönem yönetim kurulumuzda. Fakat 7 yıldır derneğimizin tüm projelerin içerisinde proje hazırlayıcımız, sunucumuz, program yönlendiricimiz, her şeyimizdi. Biz bugün Gözde Hanım'ı da atlamak istemedik. Kendisine bir plaket takdimi yapacağım. Bunun anonsunu da kendim yapmak istedim. Plaketin takdimini de yönetim kurulu üyemiz, Teferruat Reklam Ajansı Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Selma Cengiz'den rica edeceğim.
<laughs> Herkese bugün sürpriz yapıyoruz. Bir dakika.